Merhabalar, ben Yusuf Arıkan. Öğrenci numaram yirmi üç beş yüz elli dört on sıfır yedi. Akıllı şarj istasyonlarındaki siber güvenlik zafiyetlerini en aza indirmek amacıyla geliştirdiğimiz projede on kişilik proje ekibinin bir parçasıyım. Proje ekibimizin grup adı ve proje logosu ekranda gördüğünüz üzere SecVolt. Projemizin temel amacı şarj istasyonlarında meydana gelebilecek farklı anomali senaryolarını simüle etmek ve bu verilerle saldırıları tespit edebilen yapay zeka tabanlı bir savunma mekanizması geliştirmektir. Proje kapsamında benim üzerinde çalıştığım ve anomali senaryosu Energy Covert Channel, enerji tabanlı gizli kanal projesi. Bu senaryodaki temel amacım elektrikli şarj istasyonu ile merkezi yönetim sistemi arasındaki enerji hattında oluşan mikro dalgalanmaları kullanarak güvenlik duvar, duvarlarına takılmadan arka kapıdan bilgi sızdırmayı sağlayan gizli bir kanal oluşturmaktır. Bu yöntem veriyi paketlerin içine değil, enerji sinyalinin kendisinde sakladığı için tespiti oldukça zor bir yöntemdir. Vize dönemine kadar olan bu süreçte senaryoyu hayata geçirebilmek için önce bir sanal makine kurdum. Sanal makinemiz ekranda gözüktüğü üzere. Saldırının başarı ihtimalini ve olası savunma yöntemlerini analiz ettiğim bir SWOT analizi gerçekleştirdim. SWOT analizi, SWOT analizimiz ekranda gözüktüğü üzere. Ve bu senaryonun gerçekleştirilmesini simüle eden bir ekran görüntüsü, screen oluşturdum. Hazırladığım tüm bu dokümanları, analizleri GitHub reposuna, ortak projemizin GitHub reposuna paylaştım. Anomali senaryoları burada, SWOT analizi burada. Projemizin final aşamasına doğru ilerlerken atacağım bir sonraki adım ise kurduğum bu simülasyon ortamını kullanarak enerji hattı üzerindeki sentetik mikro dalgalanmalar oluşturmak ve bu anomalinin veri setini üretmek olacak. Ürettiğim bu verileri ekibimdeki diğer arkadaşların verileriyle birleştirerek yapay zeka modelimizin eğitimi için kullanacağız. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.